Merhaba, araç etiketine takılacak olan ribon elemanının tanıtım ve eğitim videosuna hoş geldiniz. Öncelikle ribonun tanımını yapalım. Gördüğünüz gibi ribon elinize bu şekilde dolu bir kuka halinde gelecek. Ribon sahada kullanılan Japon akmaz etiketlere yazı basabilmek için kullanılan bir mürekkep türüdür. Ribonumuzu araç etiketimize takmak için bazı ufak işlemler yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ribon elinize geldiği zaman dolu bir kuka ve boş bir kuka halinde gelecek. Dolu kukayı elimize alıp üstündeki jelatini zorlayarak açıyoruz. Açtığımız zaman ve zaten ribonun şu anda siyah renkte olduğunu görüyoruz. Bu şekilde yeri uzatıp boş kukayı elimize alıyoruz. Ve boş kukayı ribonun diğer ucuna sarmaya başlıyoruz. Sarma işleminin kolaylaşması için ufak bir bant parçasıyla bunu sabitleyelim. Sabitleme işlemini yaptıktan sonra boş kukanın ribonun tam orta şekline gelmesine dikkat edelim. Tam ortada olması gerekiyor. Bu şekilde ribonumuzu sarmaya başlayalım boş kuka etrafında. Şu anda ribonumuz sarıldı. Artık kullanmak için hazır.